Bana göre Elit Char bölüm 3'ten herkese selamlar. Videonun girişini yapmayı unutmuşum. Ulan arıyorum arıyorum videonun girişi yok. Videoya güzel mi güzel çok kısa 2 dakikalık falan bir PK anlarıyla başlıyoruz. Önce PK anları, sonra bölüm 3'te neler yapmışız onlara geçiyoruz. Sizi Elit 3 ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
It's hard for me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard 'cause I loved you, but I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing. Oh, oh. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I know I make mistakes, don't mean to come off hardy. I'm just an imperfect person in this imperfect world. But I'm learning my way under this maze that I'm running through now. When I think of you, I'm fine. I see a picture of you, it would eat me alive. But now when I think of you, I'm fine. And all of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is the sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you.
Sabah şehresinden herkese selamlar. Çok kısa bir sürede, 7 dakika gibi bir sürede Deva'ya geldik. 4 tane magemiz var. Bayağı iyi. Sıra en son bana geldi. En son bana geldi. Bakalım kaç dakika içerisinde 4 mage ile birlikte kesebileceğiz. Ya da humanlar gelecek mi gelmeyecek mi? Hep birlikte görelim. Vallahi böyle olduğu sürece sabah JR'lerine ben girerim yani. Her zaman böyle parti denk gelsin. 1 dakikada kestik. Tam olarak 1 dakikada kestik. Deva'yı. Buradaki arkadaşların hepsine selam olsun. Hepsinin eline sağlık. Sabah JR'sinde bir blue, bir black, 2 tane de silver gem'le kapatmış olduk. Gayet güzel. Tebrik ediyorum kendimize. <laughs> Şurada birkaç tane arkadaş gördük. Kardeşim bir kere kesip gideceğim ya. Vallahi. Fazla uğraşmayacağım. Triyakin. Tut bakayım şu 80'i. Sektin mi? Gene sektin. Vallahi bir kere kesip gideceğim. 2. Sen bana mı sıkıyorsun? Amasya. Dur. Şurada bir kardeşimiz var. Çok güzel 2 yedin ya kanka. Vallahi. Bir kere kesip gideceğim. Arkadaşlarımızdan NP'lerimizi aldık. Yolumuza devam ediyorum. İzliyorlarsa like atıp abone olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Daha da uğramayacağım buraya. Görüşürüz. Burada da iki tane arkadaşımız varmış. Bu neymiş? Priced. Bu neymiş? Ayı Boğan. Ayı Boğan. Cidden. Dur. Kanka. Kaçma ama. Senin adın Ayı Boğan. Tut bakayım şu 80'i. Gene sekti 80 bak. Oo, SS taktın. Kaçma. Kaçma. VS atıyoruz. Kaçma. Şu CS'yi tut. Sen büyük ihtimal oraya giderken ölürsün. Ölmez misin?
Kardeşim niye kendine bunu yaptın? Exp öldün. Bana ölseydin ya, exp öldün. Yani bunu <laughs> sen istedin gittin ona vurdun. Niye vuruyorsun kardeşim ya? Buradan Lopopo, Static Discage, Loneas. Bu arkadaşlara selam olsun. Dayak. Kardeşim bir vs atsak mı ya? Evet. Evet. Hayır bak, eksi ölme. Sen de diğeri gibi eksi ölme. Şu 80'i tutar mısın? Teşekkür ederim. Bu kadardı. Yoluma devam ediyorum. Bir önceki bölümden kalan Draki hakkımızda bir tane kalmıştı. Bir Draki hakkımız kalmıştı. Ona girdim. Bir tane Weapon Breaker attı. Çıkalım, görevlerimizi verelim. Ondan sonra 15 dakika sonra bir kaos var. Kaosa kadar CZ'de takılırız. Şimdi kaosa girmeden önce gene gittim SG'lere. SG'lerde SG artı. Şunu şuraya alayım. Şöyle. SG artı Mastodon kestim biraz. Şu gelen çöpleri sizinle birlikte bir satalım. 3 tane TS biraz da ondan bundan kastım işte. Çok da bir şey değil aslında ama gelenleri şöyle sizinle birlikte bir satalım. 569K gayet güzel para. Güzel para Tayfun. 3 tane, 22 tane, bir tane VB'miz var. Bir tane Abis gemimiz var. Bir kaosa girelim bakalım mavi kutu alabilecek miyiz? Devam edelim. Evet beyler, kaosun son 2 dakikası var. Son 2 dakikasını da birlikte oynayalım istedim. Sen şunu tutarsın. Aa, ölmedi. Tek atma. Tek isteğim tek atmama. <laughs> Aynen böyle. Sıralamayı göstermeyeceğim. Benim için de sürpriz olsun. Yakaladım onu. Evet. Tamam. Güzel. 3 tane kill aldık oradan. Şu arkadaş ölecekmiş gibi duruyor. Şöyle bir K yavaş yavaş işlesin ona. Gitti zaten. Sen benimsin. Kaçarın yok. Tut şunu. Şu arkadaş. Sıralamayı merak edenler ileriye atlamasın lütfen. Atlayarak izliyorsunuz biliyorum. Şurası bir Nova'yı kurtarır. Hop, düşer mi oradan kimse? Şunun yanarak görmüştüm ama. Tamam, çok güzel. Ben seriden öleceğim şimdi. Tek atacak bak şimdi. Ha, tek atması yokmuş. Sen şunu tutarsın. Hoppa, güzel.
Şu arkadaşı yakalarsam hangisi ölecek? Şu ölecek. Şu da bende kalır mı? Evet. Çok güzel. Kaç şimdi. Şu arkadaş geriden yakalandık ama. Canımız azken geriden yakalandık. Son 3, 2, 1 ellerimi çektim. Ben de merak ediyorum açıkçası sıralamayı. Ne oldu? En son birinciydim. Evet, birinci olarak kalmışız. Süper. 77'ye 46. Görüyorsunuz beyler, Sirius'ta da gelenek değişmedi. Birinci olarak bu kaosumuzu da tamamlamış ve mavi kutumuzu da almış olduk. 77'ye 46 gibi. İlk başta çok çok iyi oynadım. Yani ciddi anlamda çok çok iyi oynadım. 20'ye 5 falandım yani. O derece güzel gitti. Şöyle ayıralım. Mavi kutumuzu da bugünkü farmın arasına koymuş olalım. 8, 8M kafadan rahat, tertemiz. Şunu kırarız. İşimize yarar. Arkadaş ya saydırıyor ya da bir şeyler söylüyor. Hemen gidelim bakalım ne söylüyormuş. Reis kolay gelsin, eline sağlık demiş. Sağ olasın kankam. Teşekkür ediyorum. Miroğlu'na da buradan selam olsun. Biz de devam edelim. Selamun aleyküm. Guard'ına geldi ama şimdi öldü. Guard'ın arkasına her zaman saklanamazsın. Şimdi şurada bir arkadaş var. Gel. Kanka selam olsun. Az önce de kestim. PM attım. Kusura bakma. Ben bu çarı bir nevi PK yapmak için dizdim zaten. Sana selam olsun patojen. Evet beyler, hain bir pusu için tekrardan Human topraklarına girmiş bulunmaktayım. Bir tane encirim var. Değerli. Şunu birilerinin kafalarına basmayı planlıyorum. Umarım. Neresi daha müsait ya? Şurası biraz daha müsait gibi ama şurada biraz daha fazla adam var gibi. Şöyle atarım ve tonumu atarım. Bakalım kimseyi düşürebilecek miyiz? 1.
Bir kişi daha düşsün be. Bir kişi daha be. Yok mu? Yok mu arttıran? Bitti zaten. Daha düşmez. Bir kişi mi alabildik? Sağlık olsun. Lokman'ı kime? Birem vermiş olduk. NP'si için teşekkür ederiz. Akşam kaosunu da tamamlamış olduk. Benim de takip ettiğim arkandaki diye bir Twitch yayıncısı var biliyorsunuz. Onunla birlikte gelmişiz. O da ikinci olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bu kaosu dördüncü olarak tamamlayabildik. Bayağı bir uğraştırıcıydı. Mavi kutumuzu da almış olduk böylelikle. Ya bir 40 level karakterim vardı. Onunla girmeye çalıştım. Girmedi. Ben de bu karakteri açmak zorunda kaldım. Şöyle günün ikinci mavi kutusunu da koyalım ve devam edelim. Bugünün ilk Drake hakkına girdim. Herhangi bir drop alamadım. İkinci hakkı gelmek üzere. O yüzden o esnada gittim ben de Stone Golem'lerde biraz farm attım. 7 tane TS kastık. Burada 10 oldu. Bundan da 22 tane oldu. Şu gelen çöpleri de sizinle birlikte şöyle bir satalım. 1M de buradan gelmiş. Gayet güzel. İkinci Drake hakkımızı da bitirdik. Bir tane çitin göğüslük attı Warrior. STR basılı. Bir tane MS aldık. Bir tane de Drake Commander Badge attı. Şimdi üçüncüsü için sıra almayacağım. Büyük ihtimal PK'ya geçebiliriz bakalım, devam. Bu akşamın JR'sini de aha da gördüğünüz gibi kazanmak üzereyiz. Böyle kazanmak üzereyiz derken daha 20 dakika var gerçi ama şöyle Brozo şuradaki Asi Warrior'umuz 9 Raptor'uyla resmen adamları kılıçtan geçirdi. İki tane de bize bıraktı sağ olsun. 6-0 öndeyiz. Biz fazla bekleyemedik. Bu akşamın devasını kesmeye başladık. Hatta kestik sayılır. Aynen öyle kestik. Güneş ve Destan'a gitti. Güzel. En azından 15 dakika beklememiş olduk. Nereden baksanız bir 5 dakikada falan kestik devayı. Dün klana NP bastıktan sonra 7K NP kastım. Gün içinde. Daha dün bastım yani NP. NP kasıyoruz. Şöyle şuraya ayırayım bunları da. Bugünün farmı olarak nitelendirelim. Şimdi geçelim.
Bu akşamın JR'sinde Deva'ya kadar nereden baksanız 9-10 dakika gibi bir sürede geldik. Deva'nın canı %5, kesmek üzereyiz. Haydi düş artık. Haydi. Yeter. Güzel. Bir tane Green Gem, iki tane de Silver Gem'le buradan akşam JR'sini kazanmış olduk. Hemen Silver Gem'lerimizi de alalım. Bu akşamın Silver Gem'lerini de almış olduk. Böylelikle hemen bankanın son halini göstererek bu bölümün de sonuna gelmiş olalım. Şöyle açalım. Bankamızda 63M 700K paramız var. Şöyle 16 tane Silver Gem'imiz olmuş. Şurası doluyor, yavaş yavaş doluyor. Ay sonuna kadar bekleteceğim. Trina'yı da bekletiyorum. Satmayacağım henüz. Herhangi bir upgrade falan yaparsak en azından günlük görevleri yapıyoruz. Günlük görevleri topluyoruz. Hatta 10 tane yapmışız bile. 9 tane de bundan yapmışız. Gayet güzel olmuş.
2 tane VB'miz var. 10M katlama bölümünden de hala artı 6 Raptorlar ve VB'ler duruyor. Onlara henüz bir şey yapmadık. Bu bölümü de bu şekilde kapatmış ve sonlandırmış olalım. Gayet güzel ilerliyoruz. Farm konusunda da gayet güzel ilerliyoruz. PK konusunda da gayet güzel ilerliyoruz. 1.420.000 yaptık bile. Gene geçeceğiz PK'ya. PK atıyoruz. Bol bol PK atıyoruz. Her 2 SC'de bir 2.5-3 KNP rahat kasıyoruz. Çok zevk alıyorum. Çok keyif alıyorum. Bu keyfi de umarım sizlere yansıtabiliyorumdur. Videoyu izlediğiniz için, bölüm 3'ü izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın beyler bayanlar.